Merhaba arkadaşlar, benim adım Altuğ. Bugün sizlerle birlikte futbol oyunu oynuyoruz.
Çok hızlı konuşma ya.
Gördüğünüz üzere.
Ne biliyorsun, çok hızlı konuşunca anlamıyorum.
Uzaklardan bir şut. Out. Tekrar deneyelim. Uzaklardan yine bir deneme. Kaleci.
Brookhaven Hastanesi'nin altında gizli bir deney alanı bulundu.
Çok güzel bir ara pası. Şimdi Altuğ, Altuğ, Altuğ. Üst direk. Üst direk, yine direk. Yine. Olamaz. Direkleri görüyor. Direk, direk, direk. Direklerden çektiğimiz nedir?
Toprak söyle demiş. Hiçbir şey anlamadım.
Toprak mı?
Başka bir şey demiyor. Kanalına abone olduk. 11 tane de abonesi varmış.
Evet, güzel toprağın aboneli. Kaleci ama sonradan mükemmel bir gol. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Fakat sebebini anladığında gözyaşlarını tutamayacaktı.